Arkadaşlar şu anda Eşya Hanım'a geldik. Eşya Hanım'la keçi pazarlığı yapıyoruz. Asiye Hanım bilir kişi. Bir kişi daha var. Evet Eşya Hanım, şimdi sen bize anlat. Hangileri satılık?
Daha şoymuş senin bakacağın geç.
Evet, daha şu ne demek bilmiyoruz.
Şu beyaz geç.
O yüzden daha şoyu arabaya gidiyoruz. Evet. Daha şu. Hangisi?
Şu.
Şu gök keçi. Tamam. Yavrusu hangisi?
Yavrusu bunlar. Tekeler.
Ha, büyük.
İyi büyük büyük.
İkisi de erkek mi? Kaç lira bunlar?
Ha, ikisi de tek. Ben bilmem fiyatını.
Peki bu sütü var mı bunun?
Be. İyi maşallah. Öyle olsa olmasa.
Kaç kilo sütü çıkıyor? Asiye bak bakayım memelerine, kontrol et.
Ya bu emişen geçir.
İyi, emişen getir.
Yarın sabah gel sağa bak.
Ha.
Ben akşam ayırırım. Sabah sağ.
Bu yavru da şunlar. İkisi de erkek.
Ha.
Tekeler. Tosunlar.
Şu biri de şu dedi.
Evet, biri de o.
Onun oğlakları da küçük.
Ama o hamile mi?
Yok. Karın işte.
Ha.
Ama bende yalan olmaz. Şu ondan sütlü.
Ha, söyledi. Buna 5 dedi, ona 3 dedi.
3 milyar dedi he.
Ha. Peki şu küçük yavrular kimin?
Bizim işte.
Peki onları niye satmıyorsunuz?
Alırsan onu, sen sütünü uç almayacak mı?
Alacağım ama küçük yavruyu beğendim ben.
Ona. Onun sütü de güzel ama işte bunlar kadar yok.
O kaç?
O,
Ha, küçük o. Bu iki yavru da bunun mu?
ya bunu. Bunlara biri erkek biri dişi.
Erkek mi dişi mi yavrular? Ay çok güzel.
Buna kaç saate verir?
Şimdi ben bunu beğendim. Remzi Bey'e soralım kaç lira.
Sor.